Güzel bir mücadele izledik her şeyden önce. Bence, bilmiyorum. Sizin fikriniz nedir Tarık Üstün?
Doğru, katılıyorum ben de sana tabii ki. Bir kere e, bir tarafta e, hedefleri olan bir takım. Hedefleri olan bir teknik direktör, daha doğrusu şöyle söyleyeyim sana, teknik direktör takımı olduğunu bize artık ispatlayan bir Samsunspor var değil mi? Türkiye'de çok az, ben birkaç tane takım sayabilirim. Belki İlhan Palut'u sayabiliriz. Son dönemdeki son bir iki maçtaki performansını bir kenara bırakacak olursak. Gisdol'u sayabiliriz. Bunlar hakikaten teknik adamların ellerinin değdiği takımlar. Yenip ligle işini bitirmek isteyen bir takım. Dolayısıyla çok büyük bir e, motivasyon olduğunu gördük. Zaten maçtan iki gün önce falan taraftarların paylaşımlarını ben biraz takip ettim. İnanılmaz motivelerdi yani bütün taraftarlar. E diğer tarafta da hani bazı maçlar vardır. Unutmak istersin o maçları sezondan. Ya ne defansıyla, ne orta sahasıyla, ne hücum hattıyla muhtemelen Abdullah Hoca şu maçı unutmak isteyecektir. Yani hafızamızdan şu maçı çıkaralım diyecektir diye tahmin ediyorum ben. Çünkü hakikaten çok kötü bir performans. Ee, bir taraftan sebebi var mı ya da mazereti var mı? Var diyenlere de bir şey demem şimdi. Kupada e, oynayacaklar Karagümrük'le. Yenerlerse finale çıkacaklar. Kupayı almak çok büyük bir hedef. Beşiktaş'la arasındaki puan farkı yanılmıyorsam dört, değil mi?
dört.
Dolayısıyla hani biraz daha ligde rahat gibi ama kupada yürümek yolunda daha motive olan bir Trabzonspor varken şu maçta ben düşünüyorum şimdi hangi oyuncu biraz daha işin, belki Bardhi. Bunun haricinde hiçbir oyuncunun işin içinde olduğunu düşünmüyorum ben. Teknik direktör Abdullah Hoca da dahil buna tabii.
Visca'nın da tabii başlangıç on birinde olmaması. Evet.
Visca yok, Denswil'in hafif bir sakatlığı varmış yanılmıyorsam. Mendy'nin kullanıldığı bölge bir kere e, şunu da söylemeden geçmeyelim, pozisyonları da göreceğiz. Hocanın <laughs> belki de hayatı boyunca hiç görmek istemeyeceği bir ikiliyle yine oynamak zorunda kaldı bugün.
Tabii Bania'dan bahsediyorsunuz değil mi?
Bania ve Fernandez'den bahsediyorum.
Evet, Fernandez.
Yani bu bu ikiliyi ben mümkün değil hocanın önümüzdeki senelerde falan, önümüzdeki sezonda yan yana oynatma şansının hiç olmadığını düşünüyorum.
Joaquin Fernandez. Zaten Konya maçı sonrası bunun mesajını vermişti.
Şimdi o, do, doğru söylüyorsun.
İlk Konya maçı.
Ta, takımın kimyasını da bozdu hoca.
Bania'nın pasıyla.
Yani bozdu derken dediğim gibi şeye gidecek hocam değil mi? Kupaya gidecek. Orada Edin Visca işte, Denswil biraz dursun, Berat belki dursun. Bir, bir mantığı var yani.
Tabii. Daha önemli maç olarak gördüm.
Ama lig maçına çıkıyorsun, iki tane affetsinler beni el bombası stoperle oynuyorsun yani. Ön tarafta Mendy'nin performansı geldiğinden bugüne kadarki en kötü performansıydı maçın ilk yarısında. E şimdi hal böyle olunca e, çok sıkıntı çektiler tabii ki. Samsunspor'u da ayrıca çok tebrik etmek istiyorum bir taraftan da.
Tabii konu konuyu açacak. Ee, aslında size sormam gerekiyordu ama Bünyamin Gezer'e bu soruyla geçelim. Mendy'nin Trabzon'a geldiğinden bu yana en kötü performansı dedi Tarık Üstün.
İlk yarı performans doğru.
Katılır mısın ilk yarı? Ve bunda Samsunspor orta sahası e, Bennacer, Taylan orta sahası, Holse'nin topu alıp derin <coughs> pasları. Tarık Üstün de birazdan e, bunu e, detaylandırır ama senin fikrin nedir hocam bu konuda?
Doğru.
Şimdi Mendy'nin kötü olduğuna katılıyorum ama Trabzonspor'da hani bir iki şut harici Bardhi'yi geçersek hani gol de attı, iyi de pozisyon buldu dersek kim iyiydi?
Ben kimseyi bulamadım.
Tarık Üstün kimseyi bulamadı.
Yani kimseyi bulamadığımız dönemde tek futbolcu üzerinden gitmek de bence doğru değil. Mendy evet çok kötüydü ama Trabzonspor olağanüstü kötüydü. İlk yarı boyunca bir kere ceza sahası içerisine girmiş. Bir kere şurada Samsunspor'u Gisdol'u. Doğru söylüyorum değil mi? Ya Gisdol.
Gisdol.
Yanlış konuşmayalım çünkü adam geldiğinden beri Türk futboluna ayak uydurdu. Takımını aldı, bir yere getirdi. Samsunspor seyircisini. Yüksel Başkanı Fuat Hoca'yı tebrik ediyorum. Bugün oynatmadılar kardeşim. Oynatmadılar. Yani her tarafta bastılar. Üç birken bastılar gördüm. İki birken bastılar gördüm. Yani oynatmamak için elinden gelen her şeyi yaptılar. Bunun karşılığında Trabzonspor'da hiçbir şey yapamadı. Onuachu gibi bir deve. Şimdi ben her zaman söylüyorum değil mi? Ne söylüyorum? Diyorum ki kardeşim santraforu besleyeceksin. Ceza sahası içerisinde buluşturacaksın. Bunu kime söylüyorduk? Trabzonspor'da daha önceki santrafor Maxi Gomez için biz çok söyledik.
Maxi Gomez.
Ya Onuachu gibi üç tane Onuachu koysam bugün gol atamazdı Trabzonspor. Niye? Top gelmiyor. Ne yapsın adam?
Ceza alanında topla buluşamıyorsun.
Ceza sahası içerisine bir kere girmişsin abi. Bir kere maç boyu altı kere. Şimdi sen bu maçı nasıl çevireceksin? Çeviremezsin. Bunu Samsunspor'u kutluyorum abi. Hiç geriye çekilmediler. Yürekleriyle mücadele ettiler. Aslanlar gibi çıktılar. kırk iki puanla da bana göre her ne kadar Zeki maç sonrası açıklamalarında baktım. Daha alacağımız puanlar var. Küme düşme hattından çıkmamız lazım diyor ama <clears throat> çıktın kardeşim çıktın hadi bakalım.
Hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Hocam bir şey bir şey söyleyebilir miyim?
Tebrik ediyoruz.
Hünkar aslında maçın şeyini çözmüş. Ee, yorumunu çözmüşsün gerçekten. Yani çözmüşsün derken ilerleyen pozisyonları da anlatacaktım ama çok güzel bir soru sordun. Samsunspor orta sahasında aslında sen Bennacer ve Taylan'dan bahsettin ama onun önünde oynayan üçlüyü bir düşünsene. dört iki e, Emre Kılınç, Holse, Benito Raman.
Emre Kılınç, Holse, Muadil, evet.
Bunlar nasıl oyuncular? Hepsi kısa boylu, çabuk ve prese başladıkları zaman çok çabuk gidebilen oyuncular.
Evet.
Kısa, çabuk, prese çok çabuk gidebilen oyuncular. Ön tarafta bir de güçlü santrfor olduğu zaman e, hiçbir şekilde çıkmasına müsaade etmediler ki Trabzonspor'un. Çıkarken kaptırılan top, çıkarken kaptırılan top. Hiçbir şekilde oyunu kuramayan bir Trabzonspor izledik bugün. Oysa ki e, maçın başında hani Mendy, Umut Hani biraz daha böyle şey gibi değil mi?
Tabii.
Hani eskiden Berat ve ön tarafta hep ofansifler vardı ya hocam.
Tabii.
Bugün ben Mendy Umut'u görünce biraz daha dengeli bir takım sanki diye içimden geçirdim ama.
Trabzonspor'da Paul Onuachu transferiyle ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Ayrıca bir stoper de Southampton'dan geliyor. Trabzonspor, takımda tutmak istediği Paul Onuachu ile teknik direktör Abdullah Avcı'nın bir görüşme yaptığı bildirildi. Yıldız Forvet, Trabzon'da mutlu olduğunu ve takımda kalmak istediğini ifade etti. Kulübümle anlaşın, ben hazırım, diyen Nijeryalı Yıldız'ın, transfer sürecinde Southampton'dan kolaylık sağlamasını isteyeceği öğrenildi. Trabzonspor'un golcü transferinde bir numaralı hedefi olan Paul Onuachu ile ilgili heyecan verici gelişmeler mevcut. Ligdeki son Gaziantep Futbol Kulübü maçında hat-trick yaparak ve bir asist yaparak dikkat çeken Nijeryalı Yıldız, maç sonrası Trabzon'da mutlu olduğunu belirtti ancak son kararın kulüpler tarafından verileceğini söyledi. Onuachu, hafta içinde teknik direktör Abdullah Avcı ile bir görüşme daha gerçekleştirdi. Onuachu'nun, burada mutluyum ve futbola yüzde yüz odaklanmış durumdayım. Kalmak istiyorum. Kulübümü siz ikna edin, ben hazırım, dediği bildirildi. Abdullah Avcı, Trabzonspor yönetiminin transfer için yoğun çaba sarf ettiğini ifade etti. Yaz transfer döneminin son günlerinde bir nokta beş milyon euro karşılığında kiralanan Onuachu için benzer bir strateji izlenmekte. Ancak Southampton, şu anda kiralamak yerine doğrudan satmayı düşünüyor. Onuachu'nun, sürece müdahil olarak İngiliz ekibinden Trabzonspor'a transferinde kolaylık sağlanmasını isteyeceği kaydedildi. Bordo Mavililerin ayrıca Onuachu için daha önce Orsic'te olduğu gibi Southampton'ın Türkiye'deki kulübü Göztepe'ye bazı oyuncuları takasla teklif etmesi bekleniyor. Geçen sezon bu şekilde genç stoper Taha Altıkardeş, İzmir ekibine bedelsiz olarak verilmişti. Taha ile şu anda Anderlecht ve Feyenoord başta olmak üzere pek çok Avrupa kulübü yakından ilgilendiği öğrenildi. Bordo Mavililer, Paul Onuachu'nun yanı sıra stoper mevkii için de Southampton ile görüşmeler yapıyor. Daha önce de ilgi odağı olan Caleta-Car, listelerdeki yerini koruyor. Lyon'da kiralık olarak oynayan Hırvat savunmacı ve Southampton'ın Polonyalı stoperi Jan Bednarek için de durum değerlendirmesi yapılıyor. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın her iki oyuncuyu da takdir ettiği biliniyor ve transferin maliyetine bağlı olarak netlik kazanacak. yirmi yedi yaşındaki Caleta-Car'ın Southampton ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Lyon'da bu sezon yirmi beş resmi maçta yer alan Hırvat oyuncu, milli takımda yirmi dört kez forma giydi. yirmi sekiz yaşındaki Jan Bednarek ise Polonya milli takımında elli altı kez oynadı. bir metre seksen dokuz santim boyundaki savunma oyuncusunun Southampton ile bir yıllık sözleşmesi bulunuyor. Bu nedenle, transfer ücreti konusunda İngiliz takımının çok yüksek bir meblağ talep etmesi beklenmiyor.
Aston Villa'da da forma giymiş olan Bednarek, bu sezon Championship'te kırk bir maça çıkıp iki gol kaydetti. Bordo Mavililer, Muhammed Cham'ın transferi için yoğun çaba sarf ediyor ve müzakereler devam ediyor. yirmi üç yaşındaki futbolcu, sosyal medya hesabından bir sevinç fotoğrafı ve kum saati emojisi paylaştı. Bu paylaşım, transferin yakın olduğuna işaret ediyor olarak yorumlandı. Clermont, pazarlıkta ilk başta on milyon euro istedi, ancak fiyatı sekiz milyon euroya düşürdü. Trabzonspor yönetimi, bu meblağı daha uygun bir seviyeye indirmeye çalışıyor. Cham, bu sezon Fransa Lig bir'de yedi gol attı ve dört asist yaptı. yirmi üç yaşındaki Avusturyalı oyuncu, hem orta saha hem de kanat pozisyonlarında oynuyor. İsviçre'de milli stopere Trabzonspor kancası. Trabzonspor yönetimi, yıldız savunma oyuncusu Fabian Schär'ı transfer listesinin başında tutuyor. Newcastle United ile olan transfer görüşmeleri için İngiliz kulübüyle yoğun ikna çabaları sürdürüldüğü belirtiliyor. otuz iki yaşındaki Fabian Schär, İngiliz kulübü tarafından sıcak karşılanmasa da, Newcastle United'ın önde gelen isimlerinden biri olup, taraftarlar tarafından büyük sevgiyle anılıyor. Fabian Schär'ın gelecek sezon için kulübüyle olan sözleşmesi bulunuyor ve bu sezon otuz dört lig maçı ve altı Şampiyonlar Ligi maçında olmak üzere toplamda kırk resmi maçta forma giydi. İsviçre milli takımında da seksen kez forma giyen deneyimli oyuncu, halen ulusal takımda da aktif olarak oynuyor ve çok da başarılı. Fabian Schär transferinin zor olduğu kesin ancak Fırtına bu transferi bitirmek için tüm imkanlarını seferber etmiş durumda. Fabian Schär'ın güncel piyasa değeri on milyon euro olarak gözüküyor. Trabzonspor'dan gurbetçi hamlesi, gözler iki yıldıza çevrildi. Trabzonspor, gelecek sezon şampiyonluk yarışında tekrar iddialı olmayı planlıyor. Bu kapsamda transfer çalışmalarını sürdüren Bordo Mavili ekip rotayı iki gurbetçi yıldıza çevirdi. İşte tüm detaylar. Avrupa'daki gurbetçi futbolcular arasında, öncelikli hedefler Cihan Çanak ve Can Bozdoğan olarak belirlendi. Ümit milli takım forması giyen on dokuz yaşındaki Cihan, kanat pozisyonunun yanı sıra on numara olarak da görev alıyor. Standard Liège'de forma giyen ve aslen Trabzonlu olan Cihan, kulübünde altmış bir numaralı formayı taşıyor. Trabzonspor, Cihan'ın gelecekteki satış potansiyelini yüksek bulduğu için onu kadrosuna katmaya kararlı. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın da çok istediği bir diğer isim olan Can Bozdoğan, daha önce Beşiktaş'ta kiralık olarak oynadı ve şu an Utrecht takımında. Can, bu sezon Hollanda Ligi'nde yirmi sekiz maçta üç gol ve bir asistlik performans sergiledi. Her iki oyuncu için de kulüpleriyle görüşmeler sürüyor. Transfer bedeli olarak Cihan Çanak'ın daha maliyetli olabileceği görülse de, ciddi bir çaba harcanıyor. Mislav Orsic'ten mutlusu yok. Son dönemde süre almaya başlayan Mislav Orsic, Abdullah Avcı'nın kendisiyle ilgili yaptığı, gelecek sezon bizimle olacak, ondan beklentimiz çok yüksek, açıklaması nedeniyle çok mutlu oldu.
Kalan haftalarda takım için daha fazla mücadele edeceğini söyleyen Hırvat Yıldız, sakatlık dönemim çok yıpratıcıydı. Ancak şu an kendimi eski gücüme ulaşabilecek noktada görüyorum ve bunun için sabırsızlanıyorum, dedi.